Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Ne diyor? Ne dedi? Duyamadım.
Çok utanarak cevap veremeyeceğim.
Biz hangi kıtadayız abla?
Avrupa değil miyiz? Avrupa kıtasında değil miyiz?
Ablam.
Avrupa kıtasındayız.
Hangi iki, kıta, iki kıtayı birbirine bağlıyor?
Avrupa Asya mı? Asya Avrupa mı? <laughs> Cevabı da Afrika mı?
Olabilir mi?
Olabilir. Olabilir.
Afrika nerede abla?
Ay.
Türkiye'ye yakın mı?
Sen şu ekonomiyle gel bize, şu daha güncel konularla gelseydin neler konuşurdum. Bunda yapamadım.
Sağ olun, teşekkürler. Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
<laughs> Vallahi hangi kıtayı birbirine bağlar?
O düşünsem aklıma bir şey.
İstanbul'da yaşıyoruz değil mi abla?
Evet. Yok, Samsun'da yaşıyorum.
Yok, şu an İstanbul'da yaşıyoruz.
Tabii tabii tabii. Hangi?
Hangi iki kıtayı birbirine bağlıyor? Samsun otobüsle gidiyorsun geliyor. Arabayla gidiyorsun.
Evet, evet.
Hiç dikkatini çekmedi mi abla?
Vallahi çekmedi.
Türkiye hangi kıtayı birbirine bağlar?
Nasıl?
Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Vallahi bilmiyorum.
Sağ ol abi. Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Ay vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum.
Teşekkür ederiz. Teyzem size soralım. Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar? Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Asya, Avrupa.
Teşekkür ederiz. Sağ ol abi.
Bu kadar basit.
Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Çok dersimi çalışmadığım yerden geldi. <laughs> Ayşe sen biliyor musun?
Biliyor muyuz abi?
Hadi üniversite öğrencileri hadi. Hadi.
Hangi kıtayı birbirine ba- bağlıyor? Düşünüyorum.
Abim biliyor.
Hangi kıtayı?
İki kıtayı birbirine bağlıyor.
Yok. Avrupa mı? Neresi? <laughs> Avrupa'yı mı?
Soruyoruz abla.
Avrupa. Bence Avrupa. Avrupa bağlıyor. Neresi? Orta Doğu. Neresi?
Sen Türkiye iki kıtayı bir araya bağlanan yer neresi?
Neresi? İstanbul değil herhalde.
He? Bilmiyor musun?
İstanbul. Boğaz Köprüsü.
<laughs> Teşekkür ederim. Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Avrupa ile Asya'yı.
Teşekkür ederiz.
Bunu ya bunu ilkokul, ilkokul çocuğu bilir ya. Bunu şimdi bilemiyorsan yani yaşama. Bu bir tuhaf bir şey yani.
Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Asya Avrupa mı oluyor?
Emin miyiz abla?
Vallahi değilim, bilmiyorum.
Siz hangi kıtadasınız?
<laughs> Avrupa mı oluyor? <laughs> Vallahi bilmiyorum.
Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Avrupa ile Asya değil mi?
Teşekkür
Doğru mu? Teşekkür ederim.
ederim. Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Ben ne bileyim ya. Ben bilmiyorum.
Bilmez miyiz?
Bilmiyorum.
Biz hangi kıtadayız?
Aynen, zaten hepimiz kardeşiz, hepimiz aynı kıtadayız. Başka bir şey yapamıyorum. Ama rica ediyorum, bak size rica ediyorum, bu üniversite çocukları işe alsınlar. Ben ne halde çocukları okuttum, hepsi boş. İki tane evladım var boş. Hadi kolay gelsin.
Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Bilmiyorum.
Diyoruz ki Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Bilmiyorum ki çocuğum.
Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Vallahi ben onu bilmem.
Siz abi?
Asya, Avrupa.
Teşekkür ederim. Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Nasıl? Hangi? Avrupa ile Asya? Ama Avrupa'nın zaten bir parçası sayılırız biz. İkisinde de ortak payımız var. Avrupa'da ve Asya'da.
Teşekkür ederim. Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Asya, Avrupa.
Evet. Asya.
Emin miyiz?
Yüzde yüz ben.
Biz hangi kıtadayız şu an?
Avrupa'dayız oğlum.
Avrupa'dayız.
Evet.
Köprüyü geçersek?
Asya'da.
Teşekkür ederim.
Ha, karşında da üniversite mezunu duruyor yani.
Evet, yanlış, yanlış şeye çarptınız. <laughs> Hadi iyi günler.
Türkiye hangi iki kıtayı kapsar?
Hangi iki kıtayı mı? Asya, Avrupa.
Zor mu soru abi?
Çok kolay bir soru da maalesef halkımız yani cahillikte tap yapıyor diyelim.
Neden bilemiyoruz abi?
Bile- Ben, ben, bence eğitimden yani.
Şu an biz neredeyiz abi?
Başka bir şey değil. Şu anda biz Avrupa kıtasındayız. Kadıköy'e geçersen Asya kıtası oluyor. Bu kadar basit yani.
Diyoruz ki Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Avrupa ve Asya.
Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Asya, Avrupa.
Teşekkür ederim. Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Avrupa ile Asya birbirine bağlayan kıta.
Türkiye hangi kıtayı birbirine bağlar?
Avrupa ile Asya'yı.
Emin miyiz abla?
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Avrupa ile Asya.
Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Avrupa ve Asya.
Emin miyiz?
Eminiz.
Teşekkür ederim. Abim diyoruz ki Türkiye hangi iki kıtayı birbirine bağlar?
Türkiye hangi Asya, Avrupa?
Biz hangi kıtadayız abi?
Ee, şu an e, Avrupa, Avrupa, Avrupa.
Ana Teşekkür ederim.